Son dakika Galatasaray transferi resmen açıkladı. Takımı ligden çekilen Sam Adekugbe parçalı formayı giydi ve açıklama yaptı. Birbirimize ihtiyacımız var. Merkez üssü Kahramanmaraş olan iki büyük depremden en çok etkilenen illerden biri olan Hatay, Spor'da Süper Lig'den mücadele eden takımı Atakaş Hatayspor'un sezonun geri kalanında yer almayacağı açıklanmıştı. Futbolcuların kariyerlerinin sekteye uğramaması için transfer olabilecekleri açıklanırken Galatasaray'dan flash bir hamle geldi. Sarı Kırmızılar sol bek oyuncusu Sam Adekugbe'yi kadrosuna kattığını duyurdu. Evet, Galatasaray sol bek transferini gerçekleştirdi ve Sarı Kırmızılar KAP'a yapılan açıklamada oyuncuyu satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiraladığını duyurdu. KAP'a yapılan bildiri şu şekilde: Profesyonel futbolcu Samuel Ayomide Adekugbe ve Futbol Kulübü Hatayspor Kulübü Derneği ile oyuncunun iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu için satın alma opsiyonu geçici transfer konusunda anlaşmaya varılmıştır. Futbolcunun satın alma opsiyon bedeli bir milyon eurodur. Beraberken daha güçlüyüz. Galatasaray'a attığı imzanın ardından açıklamalarda bulunan Adekugbe, önemli olan yardım edip kenetlenmemiz. Çünkü biliyoruz ki biz beraberken daha güçlüyüz dedi.